Artık hesaplar sanki başka bir seviye taşınıyor mu bilmiyorum. Ya ben biraz şey oldum, artık tedirgin oluyorum. Bu kadar iyi hesap gerçekten nasıl bu kadar hesapları hızlı bir şekilde VIP'leri yükseltiyorlar bilmiyorum abi. Para var huzur var derken böyle mi şakasıyla söylüyoruz ama gerçekten güzel hesaplar görüyoruz ve burada bu hesapların tabii ki para yatırımı var ama bugün tekrardan yeni bir hesap incelemedeyiz arkadaşlar. Ama bu hesabı izlemeden önce bir abone olmanızı rica ediyorum. Lütfen, gerçekten abonelerim bu kanalda oldukça düşük kalmış. Yani 1080 tane ve bu kadar Türk oyuncu varken yani herkes bir kere bu videoları paylaşırsa bence çok daha fazlasıyla ve çok daha farklı yerlere gidiyoruz ve daha fazla hesap incelemeleri geliyor. Tabii ki eğer ki hesap incelemeleri istiyorsanız yorumlarda daha fazlasıyla gelsin yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla hesap inceleme yapacağız. Bugünkü hesabımız 184 günlük bir hesap. Arkadaşım biz böyle bir yere geldik 3801'e. Neredeyse 3801'in %90'ı Türk oyunculardır. Tekrardan Başkurt'a burada selamlarımız ve tüm oyunculara olsun arkadaşlar. Bir hesap incelemesi 184 günde VIP 15. Oldukça yüksektir. Oldukça da güzel bir seviye VIP'si var. Yani artık T5'te açmıştır bu hesap ve gayet sağlıklı bir şekilde gidiyor. Paketlere bakıyoruz arkadaşlar. Günlük özel tekliften Alex'i alıyor. Tedarik deposunda oldukça önemli paketleri almıştır. 7 günlük hızlandırma tedariği, 7 günlük malzeme tedariği, 30 günlük araştırma ve 30 günlük mücevher. Buradaki paketlerden cevher mağazasında ile tabii ki tüketmiştir. İlk paketleri ve bakalım neler var. Hesap 50 milyonluk ama 89 milyon. Savaşmamış, çok fazla savaşmamış, gayet güzel bir güçte ama şu an artık bu hesap gerçekten savaşması gerekiyor. Bu KYK çok çeşitli ve çok farklı gidiyor ve bu hesapta daha fazlasıyla yapıyor. Kıta ayrıntılara bakarsak daha yeni yeni T5 açmış, sadece piyadeye 6 kası vardır ve başka bir şey yok ama 900k süvari, 300k okçu ve 556k'da piyadesi vardır. Bakalım bu hesapta neler olacak. Ölü sayısı 446k, yine de fena değildir ama çok da fazla değildir arkadaşlar. Arkadaşımız gayet güzel bir hesap yapmış. Bakalım içinde neler var. Üstünde gayet güzel bir kaynaklar vardır. Buradan da 1.5, 1.5, 1.5, 300 milyon altın. Altını biraz eksiktir sanki. Eksik kalabiliyor savaşta. Çünkü T5 ile savaşmak çok farklı oluyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla arkadaş sadece T5 açmış ama T4 ile savaşacak. Mix savaşırsan senin için daha güzel olacak. Çünkü canavar bir krallıklar karşınızda vardır. 100 günlük genel hızlandırma, 33 günlük iyileştirme, 53 gün eğitim. Bu 53 gün eğitim hızlandırması ile de mix dediğim T5'leri çıkartabiliyor.
Kaynakları da gayet güzel bir şekilde idare edecek ve buradaki seçimli kaynakları da tabii ki saymamış. Bunları da altına çevirecek, en fazla böyle yapacak. Güçlendirme hatta hızlandırmaları böyle bakarsak çok fazla değildir. Ama buradaki her gün gelen altın paketler ve bu tarz şeyler bu hesaplara tabii ki eksiksiz bırakıyor. Yani eksiği olmuyor. %50'lik de kapasiteyi basarsan senin için savaş zamanında çok daha iyi olacak. Çetinde bayağı senin işine yarıyor. Ekipmanlara bakarsak buradaki bir suvarı duruyor ve suvarıdan hiçbir hata yok. Piyade de bir tane duruyor. Piyadeden de 3 tane ekipmanı var. Buradan da hiçbir hata yoktur. Açıkçası şaşırdım. Yani bilmiyorum kimi izlemişsin ya nasıl yapmışsın ama güzel bir şey, güzel bir hesap. Tabii ki burada hesabının sahibine başarılar diliyorum. Gayet güzel bir şekilde ekipmanları yapmıştır. Burada teçhizata gelirsek teçhizatta hiçbir şey yapmamış, 639 tanesi var. Dostum bence yani burada sana da böyle şey söylüyorum. Geri dönüştür derken arkadaşlar burada filtreye basıyorsun. Bunların hiçbir şey yaramayan işlerimiz vardır. Tabii ki buradaki böyle yaparsan buradaki destansiler ve seçkinler çok fazla bir şey yaramıyor. Burada direkt seçkinleri böyle satıyorsun arkadaşım. Yani mavileri sadece satıyorsun arkadaşım. Burada bunları alıyorsun. Bunları aldıktan sonra buraya geçiyorsun arkadaşım ve burada bu var, A var ve burada bunları alabiliyorsun. Çünkü buradaki gelen yani buradaki mavileri hiçbir işine yaramıyor arkadaşım. Çok daha hiçbir şey çıkmıyor. Yani buradaki efsaneviler ve morlar, hatta morlar da bazen çıkmıyor ama yeni oyuncular morları ve mavileri bekletirse çok daha iyi olacak. Buradaki şeylere gelirsek arkadaşlar burada AP'si vardır 53K, burada 25K'da, hatta buradan da neredeyse 50K'da vardır. Yok 25K var, 25K değil, 25K, 30 40K var galiba buradan da 25K vardır. Yine de iyidir. PKK'da yapabiliyor ya hatta bekletebiliyor ve buradan da 126 tane de altın kafa birikmiştir. Gayet güzel. Hesabın şu ana kadar hiçbir eksiği yoktur. Gerçekten yoktur. Burada sadece bence buradaki kaynakları her zaman satın al. Çünkü 120K odun veriyorsun arkadaşım. 150K gıda alıyorsun ve bunlar sürekli oluyor. Yani senin işine yarıyor aslında. Buradaki bir ücretsiz var. Onu çevir arkadaşım. Buradan da tabii ki gördüğün gibi hızlandırma geliyor. Yani 4 tane 3 saatlik 12 saat hızlandırmayla 1 milyon kaynakla aldın. Önemlidir arkadaşlar. Bunları alabiliyorsun. Hadi bunları almadın. Bir şey diyemiyoruz. Ama kesinlikle bunları ücretsiz de çevir. Burada bu tarz hesaplar yani VIP'de biraz yanlış olabiliyor. Yani para harcıyorlar. Sonuçta VIP 16'da o 366 kası, 361 kası var. Hiçbir şey değildir. Buradan da tabii ki gelen materyalleri de almıştır. Yani buradaki cevherle satın alabileceği materyalleri almıştır. Bu biraz daha tamam eyvallah mantıklıdır, yapabiliyorsun ama bence yapmasan da olur. Cevher harcamalardan eksik kalma bence. Yani bu da önemlidir. Burada süvari oynuyorsun. Deri, piyade, demir, okçu, abunuz. Bunları asla ve asla yapma çünkü bunlar senin bir işine yaramıyor.
Komutanlara geçelim. Komutanlardan burada 5-5-5-4-1 Alex'i var. Gayet güzel. Zaten Alex'i fullleyebiliyor. Bence savaş olana kadar sadece günlük paketleri var. Burada asla asla altın kafalarını harcama. Eğer ki uzun vadeli oynamak istiyorsan ve tabii ki onu kesinlikle fullersin. Ya sonra hadi diyelim 4 tane 5 tane altın kafa kaldı. Günlük paketleri çekerken onları da basarsın savaş zamanında ki yetişirsin. Burada bir minimato var arkadaşlar. Full böyle bir ekipman da buradan dizmiş. Gayet güzel, gayet tatlı bir ekipman var. Gerçekten başarılar diliyorum burada sana. Bence eldivene artık odaklanabilirsin. Eldiveni de değiştirebiliyorsun. Buradan teçhizattan bakarsak burada böyle bir teçhizat var. Burada bazen böyle bir şeyler çıkıyor arkadaşım. Buradan direkt okçu, bakın mesela burada bu var. Şiddetli de. Şiddetli bu klan komutası toplam hasar çeşitleri mesela böyle yapıyor, tamam mı? Bunu dönüştür arkadaşım, bak 1, 2 böyle mesela suara savunması bir tanesini verirdi. Örnek veriyorum. Tamam mı? Mesela böyle bir şekilde arkadaşım iki tanesini verdi ve böyle bir şekilde bu bence seninkiden daha güçlü. Hatta böyle bakarsak arkadaşım buradaydı. Burada ne veriyordu? 1.2 1.2 çetinde ne veriyordu? Sağlık 2.5 veriyordu. Buradan da 1.7 1.7. Yani bunları biraz daha çevirirsen daha sağlıklı bir şeyler, daha sağlam bir şeyler alıyorsun. Hatta burada sıralama süvari. Böyle yaparsan seninki çavu çavu de mesela iyidir ama yazıt yok. Buradaki bu komutan bundan yazıt var ve buradan da hasar çeşitleri 1.5 artıyor. Yani bu tarz şeklinde şey yaparsan senin için daha farklı oluyor. Ya mesela burada yagara var mesela. Buradaki gördüğün şey nedir? Bu gayet güzel ama bunu mesela 3 tane süvariye çevirirsen çok daha güzel olacak. Ama yine de fena değildir. Yeni bir oyuncu böyle bir şekilde de bekleniyor yani. Burada bir Alex'imiz var. Alex'in üzerine böyle bir ekipmanlar var. Yani iki tanesi sette %3 savunmasını almıştır. Burada göğüslüğü tabii ki böyle. Şu an pantolon değil ama sonraki hedefin bu hesapta da tabii ki ekipmanın eldiven olsun. Alex YSG Minimato Çao Çao. Ama Çao Çao artık bir işe yarıyor mu? Bence bir işe yaramıyor. Hatta ekipmanları bile bir işe yaramıyor. Sen galiba şey için yapmışsın bu ekipmanları. Ben kanyonda belki kullanırsın ya hatta Çao Çao'daki ekipmanları farm kesmesi için 4 tane set yapmışsın. Buradan intikal hızını alayım, farm keseyim. Minimato Çao Çao farm kesebilirsin. Ama ben olsam bu krallıkta ve bu KVK'da bir ekipman çıkacağım. O da bir kıta çıkıyorum. O da Alex YSG. Yani Minimato'nun burada ne kadar savaşacağını, yani ne kadar yapabileceğini çok tahmin edemiyorum. Çünkü karşıdaki krallıklardan mükemmelin ötesidir. Ama yine de bence Minimato Çao Çao'nun yerinde Minimato Athelplate Alex YSG yine de çıkabiliyorsun. Bu tarz şekilde çok daha faydalı oluyor.
Sonraki komutanların mesela burada 5 5 1 1 1 Mehmet'im var. Burada bir işe yaramıyor. Ben senin yerinde olsam KVK 2'de bittikten sonra yani böyle bir şey yapıyorum aslında. Çao Çao YSG'yi vereceğim. Burada Alex'i bırakırım. Çünkü Alex her zaman işine yarıyor arkadaşım. Ve hiçbir şey de fark etmez. Yani minimal Çao Çao YSG gitsin. Burada Alex'i her türlü kullanabiliyorsun. Ya hatta buradan mesela ismi mesela böyle bir şekilde de yapabilirsin. Çao Çao Alex gidebiliyor. YSG kalabiliyor. Belki bir gün şey yapabilirsin ama burada senin bir piyade ekipmanı var. Bu ikisini verirsin arkadaşım. Bu ikisini verirsin. Bir taneyi piyadeye çevirirsin. Yani piyadeyi Alex'le beraber kullanırsın ve buradan da bir süvari ekipmanın olduğu için bir süvari komutanı çevireceksin. Yani Arthur Pendragon'a ve sonraki yeni gelen süvari ile altın kafayla basıyorsun. Veya hatta yeni gelen süvari gelirse burada yani bir komutanı süvari yaparsın, bir tanesi de altın kafayla basıyorsun ve böyle bir şekilde iki kıtaya fetih sezonuna kendini hazırlayabiliyorsun. Çünkü sonuçta fetih sezonunda da sen teknoloji yapıyorsun ve senin işine yarıyor. Bu benim düşüncelerimdir. Belki düşünceler farklı olabilir ama benim düşüncelerim budur. Bu yönden daha sana daha mantıklı geliyor. Çünkü iki set piyade ve süvari ekipmanım vardır. Arkadaşlar da yorumlarda yazabiliyorlar. Ha bu mantıklı mı, mantıklı değil mi? Bunları da tamamen görebilirsiniz. Arkadaşlar umarım bu videoyu da beğenmişsiniz. Eğer ki beğenmişsiniz, siz de hesap incelemek istiyorsunuz, Instagram üzerinde bana ulaşabilirsiniz. Ve bir sıralamayla bunları da güzel yapacağız. Ve bu hesabın hakkında siz ne düşünüyorsunuz bana söyleyebilirsiniz. Benim tek gördüğüm şey bu hesapta eksik olanı KP'sidir ki bu KYK'da da bence gayet sağlam bir şekilde KP'yi kasabiliyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.